Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Perşembe günkü Ankara yarış yorumlarıyla karşınızdayım. Ankara dokuz koşu bizleri bekliyor. İkinci altılı ganyanla ilgili yorumlarımla beraber Perşembenin açılışını Ankara programıyla birlikte başarılı bir şekilde yapmaya çalışacağız. İzmir yorumlarımız ise sitemizde olacaktır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Her hafta olduğu gibi bu haftada hem güzel izleyici sayısına ulaşıp hem de güzel beraber katkılar sağlayacağımıza inancım fazla. Umarım yaptığımız analizlerle güzel dönüş sağlar. Güzel de bir başarı elde ederiz. Bunlar dışında Twitter, Instagram ve Facebook üzerinden bizi takip edip burada yaptığımız paylaşımları da görebilirsiniz ki bizim paylaşımlarımız sadece işte YouTube'da yaptığımız iki yayın olarak düşünülmemeli. Bunlar haricinde işte sitemizde her gün yorum veriyoruz ama bunların haricinde sosyal medya hesaplarımızdan da zaman zaman paylaşımlarda bulunup katkı sağlamaya çalışıyoruz ki bundan birkaç gün önce Kocaeli programı ile ilgili dört at paylaşmıştım. Bunlardan üç tanesi kazandı ve ciddi anlamda kazananlardan dönüş sağladım. Onların güzel dileklerini aldım. O yüzden de sosyal medya hesaplarımızı takip edip bu paylaşımlarımızdan da yararlanabilirsiniz. Tamamen böyle buralarda katkı sağlamak için mücadele veriyoruz. O yüzden de bunlar için sosyal medyada bizleri takip edin. Ankara programına gelecek olursak çok aman aman bir bülten yok. Bazı koşular az atlı ama denk, bazı koşular kalabalık ve iki tane de Arap Maiden yarışı var. O yüzden de biraz sıkıntılı bülten ama elimizden geldiğince mücadele verip sonuç almaya çalışacağız. Yorumlara başlıyorum. Şimdi yedili plasaya bakacak olursak bir numaralı Patrick Wilding. Aslında bu atı çok fazla dolaştırmasalar, çok sık koşmasalar belki çok daha farklı yerlere gelen bir at olarak görebilirdik ama bu nedenlerden ötürü oldukça performansı altta kalan bir at oldu. Ama en azından buna benzer gruplarda sonuç almayı başarıyor ki bugün startla beraber liderliği alacak ve büyük ihtimalle viraja kadar da çok fazla üzerine gidilmeyecek. Oralara kadar kolay gelen Patrick Wilding daha sonra devamını getirip yakalanmadan bitirdiğini görebiliriz. Benim burada favorim bir numaralı Patrick Wilding. Rakip olarak da ben yedili plas için dört numaralı Uyanış Anadolu diyeceğim. yedili plas sıralamam bir ve dört. Ama birinci altıgan oynayacaksanız bence burada Luka Magic'in de şansı var. Kinjal'ın da şansı var. Aternitas'ın da ufak da olsa şansı var. O yüzden birinci altıgan oynayacaklar bence burayı kapatmalı. Ama ben yedili plas olarak baktığım için bir ve dört sıralamasıyla geçiyorum. İkinci altılı ganyan baktığımızda süratli gitmesi muhtemel bir yarış çünkü Ekürler var burada önde gidebilecek, Sehar var ve alt taraftan da Yengiz dikkat çekiyor. Bunlar öyle ya da böyle bir yerler tempolara girip yarışı süratlendirecektir. Geriden gelecek atlara baktığımızda ben önceliği sekiz numaralı Küçüktepe'ye vereceğim.
Daha az yıpranan atlardan biri. Çünkü buradaki atların birçoğu belki dört yaşında olanlar da var ama sık koşmaktan, il değiştirmekten artık performans olarak bir tık geriye gitmeye başladılar. Küçüktepe tam tersi daha az yarış koştu. Daha diri durumda. Son kazandığı yarış çok netti. Bugün kilo avantajı da var. O yüzden şartlar biraz daha sekiz numara Küçüktepe tarafında ve gidişat avantajı da beraber de yapacağı sprintte sonuç aldığını görebiliriz. Benim favorim. Önemli rakip beş numaralı Sehar olacak. Öne gidebilecek hatta var ama Sehar onlara göre daha iyi bir at ve son zamanlarda özellikle kazandığı yarışında iyi bir performans sergilemişti. Bugün eğer minimum düzeyde önde gidebilecek atlardan etkilenmeyi başarabilirse sonuç alan bir şekilde foto önde geçen beş numaralı Sehar görebiliriz. Daha sonra bir numaralı Pamukçu. Bültende nerede çıkar, puanlamada nerede olur bilmiyorum ama bu at bir koşu önce Ankara'da muazzam bir yarış yapmıştı. Grup ikide oldukça önemli rakip yanında değerli bir ikincilikti. Son yarışı kötüydü ama bu grubun dediğim gibi çok fazla istikrarı yok. Çok fazla inişler çıkışlar olabiliyor. Bugün tekrardan o grup yarışının bir benzerini imza atıp bu mücadelede yer alabilir ve sonuç alabilecek atlardan biri de bir numaralı Pamukçu. Daha sonra üç numaralı Le Patron, iki numaralı Kaşe Mumkara ve yedi numaralı Çağgür yazılabilecek atlar. Sekiz, beş, bir, üç, iki, yedi sıralamam. Beşinci koşu maiden yarışa gelecek olsak aslında burada risk alınabilecek bir isim var. Eğer çok at yazmak istemiyorum, ben burayı kısa geçeceğim veya tek atacağım, artık gelirse gelir, gelmezse de yapacak bir şey yok çünkü bütçem düşük diyorsanız burada değerlendirilebilecek bir at var. Aslında analizim beni yatmazsa da kazanmasını bekliyorum. Bu at beş numaralı Direkli Ası. Direkli Ası aslında son üçüncülüğünde iyi bir performans sergileyip derece olarak belki buradaki atlara benzer bir derece çıkardı ama performans olarak daha iyisini yaptığını düşünüyorum. Kalabalık bir grup ama öne çıkabilecek çok fazla at yok. Ya Drexler liderliği alacak ya da Direkli Ası, belki çok üçüncü bir ihtimal arayacaksak dokuz numaralı Özümbek bu ihtimal olabilir ama ben kim lider alırsa alsın çok süratli bir yarış beklemiyorum. Direkli Ası ön grupta tutunup bir yerden sonra liderliği alıp ondan sonra da fotoyu önde geçen at olacaktır. Burada risk almak isteyenler, bir tek adayına gitmek istiyorum diyenler varsa direkt A'sını değerlendirebilirler. Yok, rakip yazacaksak iki numaralı Akbelan. Özellikle bu at ilk yarışında dördüncü kellederken inanılmaz bir performans sergiledi ki gelin izleyelim.
Üç, üç saat, bir buçuk.
Buraları geçelim. Şurada gösterebilirim. Net sonuncukta giden at. Şu an en arkada. Turuncu formalı atın hemen dışında.
Birincisi tutuyor, tutuyor, tutuyor. Burada baktığımızda deriz ki bu at sonuncu olacak. Yarışı geride bitirecek ama atta aslında bir şeyler varmış ki oradan gelip ciddi bir fark kapatıp burada koşuyu dördüncülükte tamamlıyor ki bence muazzam bir yarış. Eğer direkt Lağısı beklediğimiz yarış yapamazsa bence iki numaralı Akbelan ilk devreye girecek olan attır. Daha sonra bir numara Drexler, yarış çok süratli gitmesini beklemediğim için Drexler'ın bu anlamda şanslı olacağını düşünüyorum. Daha sonra altı numara Dumluca, on bir numaralı Sahavet, yedi numaralı Aylastay ve sekiz numaralı Kiremitçi deyip burayı beş tek adayı, iki önemli rakip, bir altı, on bir, yedi, sekizde geçiyorum. altıncı koşu kısa vade altı yarışa geldiğimizde burada sırıtan bir iki isim var. Bunlardan biri altı numaralı Tek Çarem. Tek Çarem son yarışı ikinci keledeyken aslında daha önceki yarışlara nazaran bir tık kötü koşu gibi görünebilir ama kötü de değildi o kadar. Çünkü bu atın daha başarılı olduğu yer Ankara, İstanbul gibi iller. Özellikle Ankara'da en son kazandığı yarışında buna benzer rakiplerini geride bırakmıştı. Bugün de kırmızı başlı kızı yakın takip edip viraja doğru hamlesinde bulunup onu atlayıp ondan sonra da benzer bir performansla düzlükte direne direne kazanan altı numaralı Tek Çarem görebiliriz. Net favorim. Rakipler kimler dersek son kazandığı yarış oldukça etkili olan dokuz numaralı Sabır Çiçeği, iki numaralı Habbe ve dört numaralı Gelibolu Rüzgar diyeceğim ki içimden bir ses, genelde bu iç sesim beni yanıltmaz. dört numaralı Gelibolu Rüzgar'ın çok ekstra performans sergileyip sonlarda iyi bir sprintle birlikte bu koşuyu lehine çevireceğini söylüyor. O yüzden de karşıma almak istemedim. altı, dokuz, iki ve dört sıralamam. yedinci koşuya gelecek olursak ben tek tercihi buradan yana kullanacağım. Çünkü buraya at yazmaya kalkarsam kimseyi dışarıda bırakamazdım. iki de gelebilir, üç de gelebilir, dört de gelebilir, beş de gelebilir. altı numaranın kilosu uygun yazmak zorundayız. Yani at yazmaya kalkarsak tüm atlara şans vermemiz gerekiyor. Ben riski burada alıp bir numaralı Makavi'yi günün bankosu olarak öneriyorum. Aslında bu at yani genel performans sürdürürse kazanır. Çünkü inanılmaz lehine şartlar var. Zaten bu atın son zaman koştuğu yarışa bakalım. Kazandığında iki bin iki yüzde My Secret Love'la beraber Seaside Song'u geçmişti. O gün üstelik liderliği de almayarak geçti. Daha sonra İstanbul'u geçelim. Ankara'da beşinciliği var. Koştuğu gruba bakıyoruz. İyi bir grupta koştu. Daha sonra bir üçüncülüğü var iki bin dört yüzde. Geçildiler Luka Magic ve The Aural gibi iyi isimler ki The Aural dediğimiz at grup bir ve grup iki koşmuş bir isimden bahsediyoruz. Daha sonra bir dördüncülüğü var. Handikap on altı koştu. Yine fena bir grup değil.
Daha sonra bir ikinciliği var. Baktığımızda geçildiği at Neurosurgeon bu grubun çok üzerinde bir isim. Sonraki yarışına gelecek olursak kötü gibi görünebilir ama burada liderliği alamadı. Ona rağmen Seaside Song'un hemen dibinde koşuyu bitirdi. Son yarışta kısa mesafede yine liderliği alamadı. Kendi haline koşuyu tamamladı. Son iki yarışı kötü gibi görünebilir ama şartlar lehine değildi. Bugün ise tekrardan şartlar lehine buldu. Hem grup uygun hem de baktığımızda liderliği zorlanmadan alacak. Viraja kadar kolay gelip ben düzlükte ne yapıp edip direnip koşuyu önde bitireceğini, kazanacağını düşünüyorum. A G F oranı çok yüksek beklemiyorum. O yüzden de güzel bir tek olacağına da inanıyorum. Bir numaralı Makavi'yi banko öneriyorum. sekizinci koşuya gelecek olsak aslında burada sırıtan bir isim var. Gidişat avantajı olduğunu inandığım bir numaralı Sabıran. Baktığımız aslında önünde gidebilecek atlar var. Puka gibi, zaman zaman Duchess Müller gibi ama bu atlar son zamanlar çok fazla gitmiyor. Puka'nın zaten arası var. Duchess Müller de özellikle kazandığında da bekleyerek kazanmıştı. O yüzden Sabıran seriliğini kullanıp ne yap edip liderliği alıp üzerine gelen olursa bile o tempoyu devam ettirip kısa mesafeli bu yarışı yakalanmadan bitirebilir ve süratliyle beraber birinciliği lehine çevirebilir. O yüzden ben burada gidişatı bir şekilde lehine çevireceğini düşündüğüm bir numaralı Sabıran'ı ön plana almak isterim. Ama olur da o tempolarda etkilenir, kilosu ağır eksik koşarsa o zaman devreye girebilecek atlar sonlara sert girebilecek dört numaralı Rose of Solids ve iki numaralı Easy Daisy olacaktır. bir dört iki sıralamam. Geldik günün kapanış ayağına, birbirine yakın performans sergileyen Maiden grubu bir arada ki bence bu grup bence diğerine göre biraz daha denk isimlerden oluşuyor. Favorim net sekiz numaralı Mesutcan olacak. İlk üçüncünü ben beğendim. En azından bu grup için yeterli bir performanstı. Öne çıkabilecek atlar var burada. Sakarbaşı Kızı, Pusat Bey'i, üst taraftan Demiroğlu Doğan gibi ki bu atlar öyle ya da böyle belli başlı tempoya gireceklerdir. Geriden gelecek atlara baktığımızda Mesutcan'ın performansının diğer isimlere nazaran bence daha iyi olacağını inanıyorum. O yüzden de sekiz Mesutcan'ı ön planda önermek isterim. Ama kolay bir yarış değil. Çünkü Mesutcan evet favorim ama çok böyle wow diyebileceğimiz bir yarışa da imza atmadı. Rakipleri var. Bunlardan biri bir numara Lord Shah. Ne kadar kazanmayı başaramasa da Gökhan Kocakay'ın ısrarıyla beraber bugün o gün olabilir. Daha sonra beş numaralı Kırgınım, üç numaralı Asaf abi, altı numaralı Lider Tayınoğlu, on iki numaralı Sakarbaşı Kızı ve dokuz numaralı Pusat Bey deyip ben sonraya sekiz ufak bir adım önde bir, beş, üç, altı, on iki ve dokuz sıralamasıyla geçiyorum. Ankara yorumlarım ve aktaracaklarım bu şekilde. Umarım hepimiz için başarılı bir gün olur. İzmir'de eğer dikkatimi çeken at, atlar olursa sosyal medya hesaplarımızdan dikkat olarak paylaşmayı düşünüyorum. O yüzden de sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Benden Ankara için bu kadar. Herkese bol bol şanslı bir gün olması dileğiyle.
Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.